Selamlar tayfa, ben Kaptan Memo ve bugün sizlerle birlikte Blox Fruits'te oynayacağız. Evet, bu seri halinde gelecek ve sıfırdan kasılma videosu olarak devam edecek. Haydi bakalım o zaman bir levelden iki bin altı yüz levele doğru ilerleyelim. Haydi bakalım. İlk baş tabii ki birinci leveller. Ben bu oyunu oynadım bu arada daha önceden. Şimdi ilk tepkilerim değil. O yüzden sizi hiç boş yere kandırmayayım. <laughs> O yüzden e, bunları ilk başta dövmemiz gerekiyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bu arada eğer de sen de tayfaya katılmak istersen aşağıdan kanala abone olup videoya like atarsan sevinirim. Seni de aramıza aldığımız sevinirim dostum. Evet. Çat. Bunlar tabii ilk başta bunlar kolay. Hızlı bir şekilde level atlayabiliriz böyle. Şunları dövelim. Tak tak. Sağ kroşe, sol kroşe. Tabii bir kaptan her zaman sıfırdan başlar hacı. Tabii onu bir bilin arkadaşlar. <laughs> Bir kaptan tayfayı toplamadan önce kendini geliştirir. Haydi bakayım. O yüzden kendimi geliştireyim. Sıfırdan başlama serimiz devam ediyor. Bu sonuncu bunda. Lan nereye gitti? Haydi bakalım. Tamam. Oo, ilk başta bayağı level atlıyoruz. Şöyle istatik verelim. Ee, on tanesini buna, geri kalanını savunmaya. Çünkü enerji cidden önemli. Enerji önemli. Şimdi şu meyvelere bir bakalım neler var. Yani kılıç üzeri değil de biraz meyve üzeri gitmek istiyorum. Ee, bakalım ne varmış. Oo, light var. Bir şey diyeyim mi? O light'ı alırsak acayip hızlı gelişiriz. Yani benim diğer hesabımda ben light'ta aşırı gelişmiştim ve yedi yüz sekiz yüz level olmuştum. O yüzden harbiden güzel ama biraz daha görev ihtiyaç var. Şu maymunların adasına gidene kadar şunları biraz daha pataklayalım. O zaman ben bu görevi yapayım. Sonra tekrardan buluşalım tayfa. Kanala abone olup like atmayı unutma. Ve bildirimleri de açarsan haberdar olabilirsin. Görüşürüz tayfa. Evet tayfa, sonuncu botumuzu da kesiyoruz. N P C'mizi de kesiyoruz. Evet. yedinci level olduk. Ve biraz da savunmaya vermek istiyorum. Bir de şu istatiği biri yapayım çünkü kafam karışabilir. Evet. Şu an bin dört yüz kırk, e, bin dört yüz altmış yedi paramız var. Evet. Tabii bir kaptan için az. Yani az tabii.
Şunları da hemen pataklayayım. Bu arada bu kanaldaki, e, yeni kanaldaki yeni video daha tazecik ilk videom. E, ve birlikte gelişelim istedim. Normalde e, biraz gelişmeli videolar da çekecektim ama sonra dedim ki e, tayfamla beraber gelişmek istiyorum. O yüzden sıfırdan bir hesapla başladım. Yani bence böyle daha güzel olacaktır umarım. Yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz. Kanaldaki ilk video olduğu için de ee, cidden özen gösteriyorum. Şöyle biraz tokatlayalım. Bu sonuncu. Bunu alalım. Tamam. Robux'u direkt harcayacak kaptanı. Hadi adaya geçiyoruz. Dediğim gibi Robux harcayabiliriz eğer isterseniz. Ee, diğer adaya geçiyoruz. on levelde geçiyormuşuz. Maymunlar adası. Haydi bakalım geçelim oraya. Şimdi tabii ki bedava olan ya. Lan. Kafam sıkıştı. Lan. Kaptanınız sıkıştı. Tayfa yardım. Tayfa. Lan ne oldu? Tayfa. <laughs> Ne oldu oğlum buraya? Tayfa yardım. Bir dakika, reset karakter. <laughs> Tayfa kaptanınız direkt böyle oldu ya. Böyle olmaz. İlk şeyden direkt sıkıştık. Şu parayı da alalım. Ya lanetli gemi ya. Tamam, düzgün bir şekilde gittik. Şimdi haydi bakalım nereye gidiyoruz? Buraya gidiyoruz işaretli olduğu şekilde. Bu arada serverda Çin mi Japon mu biri var. <laughs> Dikkatimi çekti. Harbiden bu oyunu çok kişi oynuyor yani. Sevdiğim için söylemiyorum yani. Bunu herkes oynuyor. Milyonlarca kişi oynuyor ve çok güzel oyun bence. Bence Roblox'un en iyi oyunu diyebiliriz. Yani ben öyle şahsen düşünüyorum. Tabii fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu arada ismim Memo Raen kalmış. O da e, benim diğer kanalın <laughs> adından dolayı ama onu değiştireceğim. Kaptan Memo yapacağım, merak etmeyin. E, <laughs> Memo Raen kalmıştı. Onu harbiden hiç ellememiş. Unutmuşum tayfa, pardon. Pardon tayfa. Tamam, buraya geldik. Şimdi maymun keseceğiz. Şöyle geçelim. Aa, merhaba merhaba reis. Bize e, görev verir misin acaba? Tabii. Maymun. Tabii maymuna istediğim şey maymun kesmek. Aa, yeni biri. Merhaba dostum. Tayfaya katılmak ister misin? Tayfaya katılmak ister miydin? Hey dostum, tayfa diyorum. Katılmak, sen istemek.
Tayfama katılabilir misin? Ya şunu da <laughs> başımdan alın. Ee, tayfaya katılmak ister misin? Tayfaya katılmak ister misin? Galiba istemedi. Neyse. Cevap verirse döneriz. Biz maymunlarımızı dön dövelim. Tayfa henüz kimse yok ama tabii ki sizler de beni oyundan ekleyerek birlikte tayfa oluşturabiliriz. Bu arada <laughs> bu videoda çok fazla tayfa demiş olabilirim. Kusura bakmayın. Size eğer rahatsız ediyorsa yorumlarda yine belirtebilirsiniz diyecektim. O ne öyle? O ne öyle kardeşim? Spike meyvesiymiş. Güzel. Dövürsem galiba bana hediye verecek. Reis merhaba. Ee, aa, bana hediye verdi. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkürler. İsmini okuyorum. Riptizin. Buradan teşekkürler eğer izliyorsan. Bana cidden ilk videomdan meyve hediye etti. Çok sağ ol. Hemen yiyeyim bari. Arkadaş da kabul edeyim. Yiyeyim bari. Hop. Oo, dikenleri battı. Hayır. Şaka yapıyorsunuz değil mi? Ne yapıyorsun lan? Bir dakika, ben şunun özelliklerini öğrenmek istiyorum. Ne yapıyor? Oo, yerden diken çıkarıyor. Güzel. Reis bak, tayfaya katılmadığın için sana vermedi. Tayfaya katılsaydın senin de bir tane olurdu. Hemen bu arada basılı tutunca daha büyük alan yapıyormuş. Şunu fark ettim. Hayır, o benim. Benim maymunum o. Tamam. Bu arada artık meyveyi vermeye başlayabiliriz. Çünkü meyvemiz var. Yani meyve, ben bu kadar erken alacağımızı hiç düşünmüyordum cidden. Teşekkür ederim buradan. Ya çalmasaydın iyiydi. Neyse. Her zaman kaptan sakinliğini korumalı. <laughs> Böyle dövelim maymunları. Burada biz niye maymun dövüyoruz oğlum? Biz kaptan değil miyiz? Biz korsan değil miyiz? Maymunla ne işimiz olabilir? Oradan yerden diken miken çıkarıyoruz be. Son vuruşu spike yapacağım çünkü. Ya level atlasın diyecektim reisim, niye çaldın? Reisim niye çaldın acaba? Şu an bana çok sinirli. Çünkü <laughs> ona vermedi, bana verdi. Cidden çok sinirli.
Kusura bakma. Tayfaya katılsaydım. Evet. Yeni görev açıldı. Ben şunların hepsini meyveye vermek istiyorum. Biraz zor yaptım görevi çünkü çalmaktan bıkmadı. Ee, şu maymun değil, yok. Goril keseceğim bu sefer de. Goriller bildiğiniz gibi maymunların bir üst seviyesinde. Bakalım şurada meyve <laughs> bırakan var mı? Bazen oluyor bu arada. Siz de eğer yeni başladıysanız buradan meyve arayabilirsiniz. Bazıları bırakıyor burada. Bazı zenginler. Bu arada videolarda easter egg'ler falan da olacak. Yani gizemli yerleri falan da göstereceğim. Ama tabii ki bu videonun konusu değil. Ama tabii ki göstereceğim. Om, yalnız bu yirmi level ama sıkıntı çıkabilir. Reis sen beni salmayacaksın gibi, ben server mı değiştirsem acaba? Galiba bana biraz sinirlendi. Çünkü meyveyi çaldığımı düşünüyor ama oysa ki bana hediye geldi o. Hiçbir <laughs> zaman çalamadı. Neyse şunu yirmi mi yapsam? Ha bak gitti oraya. Evet ya, ötede oyna kardeşim. Herkes ötede oynasın. Şu görevi bitireyim, hemen geliyorum tayfa. Öyle tak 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 tak. Dövelim gorilimizi. Evet. Haydi bakalım. İyi ilerliyoruz tayfa. yirmi level olduk tayfa. Haydi bakayım. Biraz da enerjiye, biraz daha meyveye. <laughs> Bu arada hiç enerjiye vermedim ama biraz olsun, biraz. Neyse haydi gidelim. Haydi gidelim tayfa. Haydi gidelim. Goril King görevi geldi ve o görev harbiden güzel. Bayağı bir şey veriyor ama kesebilir miyim? Hiçbir fikrim yok. Şöyle Goril Kralı'na gidelim. Tamam. Ben Goril Kralı'nı istiyorum. Buraya gel. Bu arada bu server e, en az kişili olan server. Ona rağmen bu kadar kişi var yani. Özellikle baktım en az kişili olana buydu. Harbiden çok oynanıyor bu oyun. Çok güzel. Dikene attık. Aa, <laughs> sandık orada kal. Oo, onu görmedim. Tak. Uzaktan oynamalıyız. Şu harekette yakalandık mı öldük zaten. O hareket çok iyi. Stunlıyor. Vuralım. Yapacak mı? Vuralım. Yaptı. Şöyle durmuşken dikenimizi de atalım. Bize şöyle vuralım.
Kaçalım hemen. Kaçalım hemen. Oo. Aa, eyvallah reis. Eyvallah. Teşekkür ederim. Aa, bana meyve verecek galiba. Herkes de meyve veriyor. Harbiden. Teşekkür ederim. Hemen bunu yiyelim. Hemen sattım dikeni ama harbiden yemek istiyorum. Teşekkür ederim. Senin ismini okuyamadım. Buraya gelir misin acaba, ismini okuyayım. Pardon, e, pardon, bakar mısınız? Bakar mısınız? Neyse, teşekkür ederim. Yani sizler yeni başlamak isterseniz böyle iyi insanlar var. Cidden bu insanları tanımıyorum. Yani kurgu falan değil. Ee, buna inanabilirsiniz. Bir dakika, ben şunun ismini hala öğrenemedim. Ya buraya. Heh, Norcrak yedi yedi Z. Ona selam söylüyorum. Teşekkür ederim. Tayfa beni de öldürmeseydin iyiydi ama adamsın. Seviliyorsun. Bakalım şimdi bunun Z'si neymiş? Oo, yani. Güzel. Bu arada dikenden iyidir. Çünkü diken çok basit bir meyve. Ama kum en azından fena değil. Şöyle görevimizi alalım. Bu arada şurada gizli bir kapı var. Orayı da ileriki bölümlerde açacağım. Nasıl açılacağını da göstereceğim. Ee, büyük ihtimal yakınlarda gelir videosu ama geliştiğim zaman gelecek. Çünkü abi ben bir dakika. <laughs> Görev yerine Zionis'ten istiyorum. Pardon. Merhaba Adventurer. Evet. Goriller. Bosslar çok geç geldiği için boss gelene kadar goril keseyim dedim. Öyle haydi bakalım. Bu arada yirmiye az kalmış. Zemin Smash'te öğreneceğiz. Haydi bakalım tayfa. İyi ilerliyoruz. Burada biraz yavaş ilerliyor videom, farkındayım ama yani benim amacım zaten bir anda böyle aşırı böyle hızlı hızlı gelişip videoya çekmek değil. Benim amacım öyle zaten ilk videomda yavaş yavaş biraz da e, birbirimizi tanıyarak samimi bir, samimi bir ortam kurarak video çekmek istedim. Yani böyle hızlı hızlı gelişseydim şu an yani videoyu durdurur iki yüz levelde tekrar başlatırdım ama işte öyle güzel olmuyor. Ben öyle sevmiyorum. Biraz da samimi olmuyor. Oo güzel. Toplu vurduk. Bence böyle daha samimi, daha iyi ve goril gelmiş bu arada. Goril King ne ara geldi oğlum? Daha yeni kesmediler mi? Herhalde bu biraz erken geliyor. Neyse şöyle vuralım. Bu arada şöyle shift'le tutarsanız daha iyi olabilir. Nişangah gibi kullanabilirsiniz. Haydi bakayım. <laughs> Kimseye vuramadım.
Şöyle ittirelim. Köprüye doğru ittirdik. Şu ufak ufak vuralım. Şöyle çöl kılıcı, hadi bakayım. Şöyle ittirelim. Haydi haydi haydi. Tamam. Son damlayı dam. <laughs> Son hamleyi ne yapmak istiyorum. Tamam. İki tane kaldı. Sonra gidip boss görevi alıp boss meyve veriyorum. Çünkü cidden meyvem var. O yüzden. <laughs> Meyve yani. İki tane hasar vuruyor. Bayağı. İki tane kaldı zaten. Bu ikisinin dört görev bitiyor. Şöyle yapalım. Ama biraz e, Z yeteneğini tutturmak biraz zor. Çok kısa bir şey yani. Dar yani, çok dar, çok geniş değil. O yüzden herkese tutturamıyorum. Ama sıkıntı yok tayfa, ben böyle iyiyim. Oy. Teşekkürler. Seviye için. Hadi bakalım. Biraz da enerjiye verelim. Tamam. Şöyle gidelim görevimizi almaya. Haydi bakalım, görev zamanı. Goril King'i öldürmem lazım. Cidden bayağı X P veriyor. Bir de siz de bossları kese kese bayağı ilerleyebilirsiniz. Boss cidden bayağı fark var. Haydi bakalım boss keselim. iki bin para ve dokuz bin beş yüz X P veriyor. Yani üç bin X P'de zaten atlıyorum. iki üç X P atlıyorum. Harbiden güzel. Bu arada videoya yeni başlamama rağmen ve ilk bölüm olmasına rağmen bana yardım ettikleri için teşekkür ediyorum buradan tekrardan <laughs> elli kere teşekkür ettim ama harbiden çok yardım olacak. Bakın ne kadar vuruyor yani. Bizim böyle bir şeyim yoktu. Ama da meyveler elli level'da açılıyor arkadaşlar. Tabi biri birileri size yardım etmezse diyecektim. Oo, ölüyordum. Şöyle vuralım. Hayda, yere vurmayacak mı? Tamam. Vurdum. Yere vururken uzaklaşıp şöyle vuruyorum. Taktik oluyor. Biraz lag var sunucuda. Ama sıkıntı yok. Aa, yakalandık, kaç. Çok da uzağa girmek, yakına girmek istemiyorum. Tamam. Öldürdük tayfa. Haydi bakalım. Bayağı verdi bu arada. yirmi dokuz level oldum. otuz level de burada ayrılacağız galiba. Şöyle yapalım. Biri buna, diğeri buna. Tamam. Şimdi bir level daha atlamam lazım. O yüzden bir görev daha yapmam lazım. Hızlı bir şekilde bir görev yapalım. Bakalım orada maymunlar görev varsa onu yapayım. Çünkü o diğer adaya gitmekle zaman kaybetmeyelim. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım ne varmış. Maymunlarda atlayabiliyor muyum? Hayır, atlayamıyorum. Ee, gorillerde atlayabiliyorum. Hatta tam atladım. dört bin beş yüz veriyor. Bende de iki yüz ekstra var.
Arada bakıyorum <laughs> arada meyve var mı yok mu diye. Çünkü oralarda meyve bırakıyorlar. Haydi bakalım. Goril kesme zamanı. Haydi bakalım, haydi bakalım. Tak, şöyle vurduk. Aşağı itemedik bunu, hayır. Kaptan kaçırdı. Şöyle. Tak. Güzel. Şunu da bir yirmi yapsaydım X, şeye, X yeteneğini açardım. Ama iki defim bu ya, bu harbiden güzel. Yani F'yi açsam yeter zaten. Benim amacım F'yi açmak zaten. Hayır, bunu öldürdüm. Neyse. Sıkıntı yok. Daha fazla gorillerimiz mevcut. Şöyle vuralım. Okey, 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 okey. Vuralım, vuramadım. Heh. Şunu da alayım. Gel bakayım. Sen biraz aşağı in bakayım. Bu arada One Piece izlemeyen varsa izlesin mutlaka. Cidden çok güzel. Ya ben de izlemedim ama ben Türkçe dublaj olmayınca izleyemiyorum. Ama e, yani izledim aslında birkaç bölüm. Çok güzeldi. Devamda mutlaka güzeldir yani. Ama işte nasıl izleyeceğim bilmiyorum. Ben şey sevmiyorum ya. Ben Türkçe altyazılı sevmiyorum ama yapacak bir şey yok. Türkçe dublaj da gelmedi yıllardır. Bir tane kaldı. Ee, orada biri var galiba, sandık açtı. Aha, o bir tane goril bu arada X yeteneğini bakalım. Güzel yere bir vuruyor sert bir şekilde. Aa, bana vuramıyor. Evet. Bakın bana vuramıyor. Harbiden iyi. İyi oldu bu. Element olduğu için çünkü vuramıyor bana. Tamam. otuz level oldum ve sonraki ada açıldı. Haydi sonraki adaya gidelim. Şu bakalım dört yüz otuz metre. O zaman sonraki adada görüşürüz tayfa. Evet tayfa, sonraki adada gidiyoruz. Önümüzdeki ada. Evet geldik. Sonraki ada ve şurada bir sandık olması lazım. Almışlar evet. Ben buradan bir görev alayım hızlı bir şekilde. Korsan keseceğiz burada da. Rakip korsanları. Tabii ki korsanlar kralı ben olacağım için bunları rahat bir şekilde geçebilirim. Korsanlar kralı ben olacağım. Hadi bakalım. Şöl kılıcı. Bu arada F yeteneğiyle niye gelmedim ben, tekneyle geldim. Hiçbir fikrim yok. Belki de daha hızlıydı. Hiç denemedim bu arada. Şöyle çöl kılıcını atalım.
Tak hadi bakayım. Şöyle basalım. Güzel. Güzel. Yani uçmak için güzel. Çok hasar vurmaz da işte güzel. Haydi ölsenize ölsenize, çölün kılıcını tadın bakalım. Haydi bakayım. Ha, ölmedi. <laughs> Ölsene reis. Bunu da master kasmam gerek yok. Ben bunu öldüreceğim. Tamam. O adamda buz meyvesi var. Sakin ol reis. Aa, scrap metal çıktı. Buz meyvesi cidden güzel. Gel selam ver videoya. Gel gel gel. Şu an videoda olduğumuzu bilmiyor tabii ki. Merhaba dostum. Nupakun bir bir bir. Merhaba. Oo, iki falan almış. Helal. Neyse biz görevimize devam edelim. Sandık gelmiş mi? Gelmemiş. Şuradan hızlı bir şekilde toplayalım bir araya. Sen niye orada kaldın? Gel buraya. Geldim tayfa. Hadi bakalım. Ufak bir sıkıntı oldu. Hemen geldim. Bunlar hala ölmedi la. Ölün la. Ha. Oh be, bir kişi kaldı. Lan sen ne yapıyorsun orada? Smash. Şöyle pataklayalım. Bakın onda kılıç var, bende yumruk var. Onlara rağmen alabiliyorum. Harbiden ne yetenekli bir kaptanız öyle ya. Bu kaptanın tayfası olmak istemez miydiniz? Hemen sen de tayfaya katıl. <laughs> Reklam yapıyorum. Tamam. Bu arada güzel oldu. Kaç level atladık lan? Oha. Enerjiye verelim. Ha. Edit medit yirmi dakika on dakika sürer. İlk bölümden harbiden çok da şey yapmasak mı ama biraz daha oynayayım bence. Tamam, evet. Evet tayfa, yine bunları kesiyoruz. Haydi bakalım. Bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Tabii ki ilk videoyu o kadar uzun tutmak istemiyorum. Bu arada item olarak Leader gelmiş. Şunları da enerjiye basalım. Enerji önemli çünkü hemen bitiyor enerji. Bu arada korsanlar harbiden iyi. Güçlüler yani. Evet. İlk videodan bu kadar uzun tutmak istemiyorum. Bakalım şu sandık gelmiş mi? Gelmemiş, yine almış. İlk videodan bu kadar uzun tutmak istemiyorum. Bildiğiniz gibi tanışma videosu bu da. Evet. Görüşürüz tayfa. Eğer sen de tayfaya katılmak istersen kanala abone olup like atarsan sevinirim. Seni de tayfamızda görmek isteriz. Evet. Ben Kaptan Memo. Size görüşürüz diyor. Bay bay tayfa.